Arkadaşlar merhaba. Bugün gördüğünüz gibi ayaktayım. Çünkü biraz ayağa kalkayım dedim. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, eski videolarımızı izliyoruz. Arkadaşlar bir bir şey diyebilir miyim? Bu nedir ya? Niye bu video dört bin yüz altmış dört izleniyor? Bu saf video. dört bin yüz kırk altı. Arkadaşlar elimizi vurduk. Elimi vurdum arkadaşlar. Demek ki sevinmeliyim. Eski videolarımı izleyeceğim. Büyük ihtimalle kuracağım.
Arkadaşlar bugün ilk bölümümüzdeyiz. Ve kolayla Fanta'yı karıştıracağım. Evet, hadi başlayalım.
Çocuğum. Müzik çalıyor. Müzik çalıyor. Bak. Müzik çalıyor. Abi müzik çalıyor. Farkında değil misin sen?
Şimdi kalanlarını.
Abi sen tipinin farkında mısın? Tipe bak. Şurası şöyle bak arkadaşlar. Orada tipimi yapayım mı? Tabii o, o kadar kötü. Ya bir de çok kötü diye Allah'ım ben gidiyorum ya. Nereye gideceğim ki? Yani bak bak bak. Şu mutluluk ifadesine bakar mısın? Sevmişim, sevmişim. Püh, püh. Açıklamaya da çok kötü yazmış. dört bin izlenme için teşekkür ederim. Daha da içiyorum ama yani. Hocam. Bu ben değilim. Bu ben değilim. Ceyşime bakar mısın? Ben de bir şey içeceğim bir dakika. Delirme challenge bildiğiniz futbolcu tipleri. Abi bu videolar nasıl yüz kırk yedi izleniyor ya?
Arkadaşlar bugün kanalımızın ikinci videosundayız. Bugün
Ne dedi o? Ses duyulmuyor. Ses duyulmuyor.
komik tiplerini yapacağız. İlk olarak Burak Yılmaz, namı değer ben.
Çocuğun sesin duyulmuyor. Ha sen bak bak arkadaşlar. Çok güldüm. <laughs>
Yılmaz bastı, Burak gidiyor, Burak, Burak, Burak yerli bir yere attı.
Ben gidiyorum.
Burak istiyor.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum arkadaşlar.
Ama faul vermedi sayın seyirciler. Burak sinirlendi ama faul. İkinci oyuncumuz Cristiano Ronaldo.
Bakayım ne yapacak? Ben değilim bu arada.
Ronaldo kalkıyorum. Ronaldo yerden dedi.
Nerede lan bu?
Ronaldo var gidiyor.
Yedi oyunumuz
Geç geç. Geç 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 geç. Ben daha fazla dayanamayacağım çünkü arkadaşlar.
ulaştım. Bugün sesim yani bugün sesim hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökhan.
<laughs> Sese bak. Sese bak sese. Bir dakika. Bir dakika. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Karpe.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökhan.
Bugün ise arkadaşlar yepyeni bir videoyla karşınızdayım.
Bugün size Brawl Stars oynayacağız.
Bugün ne yapıyoruz?
Brawl Stars'ı Brawl Stars'ı bildiğiniz gibi yeni güncelleme geldi.
Yalnız arkadan maç var ve sen oynuyorsun yani insanlar görmüyor. Anladın mı? Çocuğa diyorum arkadaşlar. Senin muhpes efsane ol bir mi? Dur.
Açıklayayım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bugün biraz uzaktayım çünkü ilk kez kanalımızda PES oynuyoruz arkadaşlar.
PES oynuyorsun. Anladık. Sana bir şey diyebilir miyim ben? Dur söyleyeyim. Öyle böyle ne yaptım? Bak çocuk, bu iş böyle olmaz. İnsanlar görmüyor ama sen görüyorsun.
Efsane olur. Cristiano Ronaldo ben yaptım.
Çok çok iyi isim Cristiano Ronaldo var ya. İnsanlar da bayılıyordu zaten öyle bir isme. Sadece önemli açıklamayı izleyeceğim.
Evet arkadaşlar, geldik açıklama kısmına. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yarın karnelerimiz alınıyor.
Evet.
İnşallah herkesin karnesi güzel gelir.
Tamam.
İnşallah. Ve herkes tatilini inşallah verimli geçirir. Ben de video atarak, eğlenerek geçirmek
Atma video atma sen. O video atma sen ya. Sen video atma. Yok ben, ben istemiyorum. Sen video atma. O halimle.
istiyorum. Size daha çok video atıp daha çok eğlenmek
Ulan ben bu videoyu izleseydim hiç eğlenir miydim? Sen orada oynuyorsun, ben böyle izliyorum seni. Hiç eğlenir miydim be? Geç be. Üf. Sinirlendim. Reis geliyor. Allah Allah.
Ben bunları izlemiyorum arkadaşlar. Videolar çekiyorum, yayınlayamıyorum bir türlü. Nereye bakıyorsun?
Reis geliyor. Yo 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 yo.
Bu ben miyim?
Bebeler çekiliyor.
Bu ben miyim?
Yo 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 yo.
Bu ben miyim arkadaşlar?
Babo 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 ba. Kral
Bu ben miyim? Bu ben, bu ben değilim arkadaşlar. Bu, bu, bu ben, bu, bu ben değilim. Bu ben değilim. Bu ben. Bu ben değilim. Bu ben değilim ya.
kral kral kral. Babo kral babo kral babo kral. Reis.
Kapat. Tost yaptım millet. Millet niye senin tost yapmanın? Hmm. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şunu bir izleyin de. Siz eski Gökalp'in kim olduğunu bir öğrenin. Bunu niye atmışım ben YouTube'a? Bunu niye ben YouTube'a atmışım ya utanmadan? Tontum mu?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar bir tane bir
Boş yapma. Allah'ım çocuğa bak. Anladık anladık Ertuğrul Ertuğrul. Sen de kendine çeki düzen ver.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün TikTok tek yapıyoruz. Bıktım artık.
Abi bıktıysan niye çekiyorsun? Bıktıysan niye çekiyorsun? Abi bıktıysan niye çekiyorsun ya? Bıktıysan.
Şimdi baktığım her yer.
Ben yeni videolardan bir tane açmazsam bana bir şey olacak. Hemen sıralama ölçütü. En yeni aç.
beş kişiyken pardon on sekiz.
Bugün şeyi takmadım arkadaşlar. Bandanamı.
Hayden bakalım. Haydi.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Şunları toparlayayım. Diğeri de şurada. Atmıştım video içinde. Çok böyle içim içime ağlıyor. O ben miyim ya? Oradaki, oradaki izlediğiniz videolardaki ben değilim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Benim de eski benim. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir tane de ben size. Videomu kanalımdan görüşürüz. Bye bye.